Merhaba Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte C S G O Roblox'ta C S G O haritası varmış. Ben bunu yeni fark ettim ve videosunu göstereyim. Tıpatıp Roblox C S G O'daki şeyleri yapmışlar. Ama oyunda çok kötüyüm. Bunu bilginiz olsun. Oyunda e, silahların e, bakışı bile güzel olmuş. Geç! Nasıl böyle öldürür ya? Bakalım. Tabii ben sonuncuyum. Hadi bakalım. Ya, güzel silahlar almam lazım yani. E, P doksan alırım. E, bunu alırım. Alev atarım. Okey. Okey. Güzel. Ee, siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Ben de şuraya atayım abisi. Arkadaşlar kulak tak kulaklıklarınızı çıkarın. Lan nasıl oluyor? Big! Orada şey açık hileci. Bu orada değil mi? Ya abi nasıl vuruyorsun? Ateş var o kadar elimde ya. Abi bu silah var mıydı lan C S G O'da? Böyle bir silah yok lan. Ya abi nasıl vuruyorsun be ya? Hala burada duracağım ya. Pusacağım ya. Akşama. Adamlar görüyor mu lan? Umurumda ne? Bizim adamlar ölüyor yavaş yavaş. Bıçak gene abuk subuk bir bıçak verdi. Şu A K'yi alsana A K'yi. <coughs> Abi hile yapıyorsun sen ya. Ya oyun leş gibi ya. Vallahi ya. Oyun leş gibi şu an ya. Bu ne ya? Roblox olmayan silahlar var lan burada. Ya bunu alan kafama sıçayım bunu inşallah. No! Glock'la devam et.
Ben böyle oyunun tam. Abi oyun çok dandik ya. Bana oynatmayın abi şöyle oyunları ya. Sinir oluyorum ya Roblox'tan ben. Ya Roblox'ta sinir olmuyorum da bu oyundan çok tiksindim şu anda. Chat. Bak bak ben buradayım, alev atıyor. Ben, aa! Ben buradayım.